Evet değerli dostlar, ünlü ziraat aletlerinin sunduğu Konya Tarım Fuarı'nda stand sahiplerimize Urfa'dan katılan firmamız MOSH İlaçlama Makineleri ve Mehmet Yetkin yanımızda. Mehmet Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim, sağ olun.
En son Antalya Fuarı'nda beraberdik efendim.
Siz de hoş geldiniz. Evet, aynen öyle.
MOSH olarak çalışmalarımız nasıl gidiyor? Yenilikler var mı? Kaç litreden kaç litreye kadar değerli üreticilerimize hizmet veriyorsunuz? Sizlerden dinleyelim.
Vallahi şu an için yenilik olarak bu sene yurt dışı fuarlarına ağırlık verdik. İspanya fuarında ve Yunanistan fuarındaydık bu sene. Şu anki dünyanın genel ekonomik sorunları üzerine biz de birazcık daha ekonomik makineler de üretmeye başladık. Aynı zamanda bunun yanında profesyonel makineler de sunuyoruz. Bu sene yenilik olarak 3000 litre atomizörümüzü piyasaya sunduk. Müşterilerimizin beğenisine sunduk. Makinalarımızı şaselerinde, diğer mekanik aksamlarında bir takım yenilikler var. Ama müşterilerimizden gelen yanıtlar, feedbackler oldukça güzel. Oldukça memnunuz gelişmelerden. Yaptığımız yeniliklerden güzel sonuçlar alıyoruz efendim.
İlaçlamada makinenin en önemli organı hangisidir desek?
Makinalarda, bizim ilaçlama makinalarımızda makinanın kalbi pompadır. Pompa attığı sürece makine yaşamaya devam eder. Pompa arızalandığı zaman o makine kocaman bir demir yığını haline dönüşüyor. Bu bakımdan yine hakeza pompalarımızın debisini, yani dakika başına attığı ilaç miktarından tutun da sağlamlığına kadar bir takım yenilikler, bir takım Ar-Ge çalışmaları yaptık. Bunların testlerini yaptık ve tarladaki, bahçedeki çalışma performansını da gördük. Şu an oldukça yaptığımız şeylerden memnunuz ve bu şu an bizim makinalarımızın kalbi çok iyi atıyor diyebilirim.
Makinenin kalbi sizin kendi tesislerinizde mi üretiliyor yoksa tedarik yurt dışı mı?
Bizim bir kısmı bizim <clears throat> kendi fabrikamızda üretiliyor, bir kısmı dışarıdan tedarik ediyoruz ve montaj yapıyoruz. Gün geçtikçe takım teçhizat miktarını arttırıyoruz, çeşitliliğini arttırıyoruz. Tabii bu yatırıma dair yaptığımız, üretime dair yaptığımız yatırımların neticesinde de makinenin %100'ünü tamamen kendimiz üretecek noktaya gelmeye kadar devam edeceğiz. Sadece lastikler, jantlar gibi ufak tefek işte bir takım taşıyıcı tertibatları dışarıdan alacağız. Bunun haricinde tamamen kendimiz üreteceğiz umarım bu sezonun sonuna kadar.
İnşallah yeni tesisinizde bunlar gerçekleşecektir.
Evet, yeni taşındık.
Yeni tesisinizde değerli, evet, ne kadar büyüklükte bir tesis?
Yeni heyecan, yeni ofis. <laughs> Efendim şu an hala kapatma çalışmaları devam ediyor. Şu ana kadar 6800 metre kadar kapattık.
Hı hı.
Yaklaşık bir 3000 daha kapanacak.
Maşallah.
9800 olacak.
10.000 diyebiliriz yani.
Ama şimdiden bize dar gelmeye başladı işin açıkçası Adil Bey.
Tabii hacimli makineler olunca 10.000 de yetmez.
<laughs> Yani biz organize sanayi bölgesi yönetimine şu an çoktan ikinci yer için başvuruda bulunduk. Başvurularımızın tamamını yaptık.
Bir takım farklı yeni ekipmanlar için de planlarımız var. Ülkeyi inşallah gururla temsil etmeye devam edeceğiz. Yeni yerimizde inşallah yapabilirsek çeşitliliği de artıracağız.
İnşallah efendim.
Makine parkurunu, makine çeşitliliğini artıracağız. Zaten mevcutta bildiğiniz üzere Antalya'da da konuşmuştuk.
Evet.
Biz 100 litreden 3000 litreye kadar şu an mevcutta seri üretimimiz mevcut. Lakin müşterilerimiz bizden 4000 litreye kadar da tedarik edebiliyor. Maalesef deposunu İtalya'dan tedarik ediyoruz. Umarım inşallah yaptığımız Ar-Ge'ler netice verirse inşallah bir gün biz de kendimiz üretebiliriz.
İnşallah, inşallah Mehmet Bey.
Kendi ülkemizin malını pazarlarız.
Sadece ilaçlama üzerine mi devam edeceksiniz yoksa farklı bir üretimde söz konusu olacak mı bu 10.000 metrelik tesisinizde?
Yani ilaçlamada zaten açık konuşmak gerekirse, ülke bazında konuşmak gerekirse biraz kibir olmasın ama oldukça iyi bir noktadayız. Hem satış olarak hem ülkemizi kalite bakımından temsil etme açısından hem müşterilerin ihtiyaçlarına tamamen yanıt verebilme açısından. Çünkü Adil Bey, biz çok geniş bir pazara hitap ediyoruz. Güney Afrika Cumhuriyeti'nden, özür dilerim, Güney Amerika kıtasından kuzeyde işte Türkiye Cumhuriyetlere kadar çok geniş bir kıta, çok geniş bir alan ve herkesin farklı ihtiyaçları var. Dolayısıyla biz bu geniş ihtiyaçlara yanıt verebilmek için çok fazla çeşitli ilaçlama makinesi üretiyoruz. Çok farklı spesifikasyonlara, özelliklere sahip makineler üretiyoruz. Sanırım ilaçlamada gelebileceğimiz noktaya veya en azından hayal ettiğimiz noktaya gelmek üzereyiz. Bu açıdan da birazcık daha farklı tipte biraz toprak işlemeye veya ekim grubuna yönelme gibi bir hesap kitabımız var. Tabii bunlar yine hakeza bizim alışılagelmiş Türkiye'de üretimi mevcutta olan makineler değil de yine bunların bir tık üstünde farklı özelliklere sahip makineler olmasını umut ediyoruz. En azından kafamızdaki yol haritasını bu şekilde oluşturduk. Bakalım nasip artık önümüzdeki sezon yeni bir fabrikanın yapılma süreci. Onların tamamlandığında yine ekibimizle, profesyonel bir ekibimiz var. Buradan hepsine teşekkür etmek isterim. Onlarla beraber karar verip de bir noktaya bir karar verip de bir yol çizeceğiz inşallah. O yolda yürümeye başlayacağız.
İnşallah efendim. Başarılar diliyoruz sizlere.
Çok teşekkür ederim. Sizi görmek çok güzeldi tekrardan.
Güzel bilmukabil.
Nur cemalinize efendim, sağ olun.
Eyvallah. Çok sağ olun efendim. Aynı düşünceler bizler için de sizler için de geçerli.
Peki.
Başarılı bir fuar geçirmenizi diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Katıldığınız için de programımıza teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin efendim.
Çok sağ olun. Saygılar, sevgiler efendim. Sağ olun.
Saygı sevgi bizden. Evet değerli dostlar, Urfa'dan katılan firmamız MOSH İlaçlama Makineleri ve Mehmet Yetkin ile beraberdik efendim. Bu vesileyle Urfa'daki tüm dostlarımıza da buradan selamlarımızı gönderiyoruz efendim. Yayınımız stand ziyaretleriyle Konya Tarım Fuarı'nda devam ediyor efendim.